Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, on üç on dokuz Mayıs haftası sizleri neler bekliyor? Aslında o kadar rahat bir haftanın içerisine gireceksiniz ki hani dünya umurumda değil modu sizlerin olacak aslında bu haftada. Geçen hafta da biraz daha iyiydiniz ama bu hafta daha da fazlası olumlu yönde ilerlemenin içerisinde yer alacağınızı da söylemek istiyorum. Özel hayat ve ikili ilişkilerle ilgili beklentilerinizde bir takım değişiklikler olabilir. Hani hayatınızla ilgili artık aynı stabil hayatı yaşamaktan, maraton bir hayattan artık sıkıldığınızı, daha fazlasıyla aktif, daha fazlasıyla sizi heyecanlandırabilen, keyif verebilen alanlarda da bulunmak isteyebileceğiniz durumlarınız olabilir. Bu yüzden evli olan sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar varsa evliliğinizdeki olan insanlardan bu denli beklentilerini dile getirebilir ama göremeyebilir, aranızda fikir ayrılıkları olabilir. Bu geçen hafta da belki sizler için aynıydı ama hani bir yere gitmek, eğlenmek istiyorsunuz, biriniz evde oturmak istiyorsunuz. Bu yüzden fikir ayrılıkları ile birlikte bir takım çarpışmalar söz konusu olabilir. Sevgili oğlaklar, bu dönem içerisinde heyecanın akışını çok fazlasıyla yaşamak isteyeceksiniz. Hani e, bir yerde yangın çıkar, örnek veriyorum, bir olay olur ama bana ne ya, benim evimde mi çıktı diyebilecek kadar da maalesef rahat bir insansınız. Maalesef de demiyorum, aslında iyi bir durum belki ama hani kendinizi düşünebilen bir durumun içerisine gireceksiniz. Ee, bu olay da size gayet keyifli ve keyif vereceğini de söylemek istiyorum. Çünkü keyfini yaşamak, keyfini çıkartmak isteyeceksiniz geçen zamanların ve değerlendirmek istediğiniz durumlarınız da olacak. Ee, özel hayatla ilgili bir takım iniş çıkışlı olaylar olabilir. Ya da herkes kendi ne yapmak istiyorsa yapsın diyebilirsiniz. Çünkü bakış açınız, düşünceleriniz çok değişken bir ruha sahip olacak. Hani düne kadar evde durmak isteyen, evden keyif alan artık dışarı çıkmak isteyebilir. Hep dışarıdayken evin içerisinde kapanmış bir şekilde olabilir. Düşünce ve denge değişikliklerinin söz konusu olacağını, beklenmeyen hareketlerin sizlerde kişilik olarak beklenilmesi gerekebilen bir ruh halinin inişli ve çıkışlı olabilecek olan bir sürecin içerisine gireceğini söylemek istiyorum. Bu arada yeni iş konuları ile ilgili fırsatları değerlendirebilirsiniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak. Ee, oğlaklar. Çünkü hedeflediğiniz, hayal ettiğiniz ama bu işi tam olarak bilmiyorum. Hani başlamalı mıyım, başlamamalı mıyım? Hani en iyi iş bildiğim iştir diye düşünebilirsiniz ama bu konuyla ilgili bir takım araştırmalar yapabilir. Sektörünüz farklı bir sektörken daha farklı bir sektöre de meyillenme ihtimaliniz söz konusu olabilir. Fakat şunu söylemek istiyorum ki artık o kadar doğru, o kadar emin kararlar vereceksiniz ki sizin maddi konuyla ilgili bir işe başlayıp da kaybetme gibi bir lüksünüzün olmadığını söylemek istiyorum. O yüzden de buradan sizi gerçekten tebrik ediyorum. Ticari ve iş alanları ile ilgili yeni ortaklıklar, yeni başlangıçlarla alakalı çok olumlu yönde ilerlemeniz var.
Yıllarca aynı sektöre devam edebilir ve artık bu sektörün size verimliliğinin kalmadığını düşünebilirseniz hemen farklı bir sektörün içerisine geçiş yapabilmede hızlı kararlar alabileceğiniz bir durum olacak. Özellikle yirmi bir Mayıs itibariyle bu denli kararları tekrardan masaya yatırabilir, konuşabilir, bu konularla ilgili bir araştırmanın içerisine girebilir. Ondan sonra da uygulama faaliyetinin içerisine geçebilirsiniz. Çünkü sizin için yapmış olduğunuz işin haricinde kazanabilmek çok önemli olacak ve gerçekten kazancınızla, bereketinizle yapmış olduğunuz iş ya da yapacağınız iş her neyse sizler açısından gayet olumlu ve keyifli olacağını da söylemek istiyorum. Çocukları olan sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar varsa biraz çocuklardan dolayı sorunlar, sıkıntılar, e, sınavlar olabilir. Hani sınanabileceğiniz bir durum olabilir. Çocuklarınızla ilgili bir takım e, kırgınlıklar, karşılık verme olasılıkları ya da fikir ayrılıklarıyla alakalı tepkiler e, ve e, kırıcı durumlar söz konusu olabilir. Bu yüzden sizler için de hayatın şöyle bir önemi olacak. Önce kendim. Hani herkesi bir yere yere getirebilirim ama herkes beni istediğim yere getiremez düşüncesiyle ben herkes için her şeyi yaptım, artık kendim için yaşamak istiyorum. Bunu uzun süreden beri düşünüyordunuz ama diyorum ya, öyle bir süreç var ki artık uygulamaya geçireceksiniz. Söylemek değil, icraatta bulunabileceğiniz durumlara çok az kaldı diyorum. Bu yüzden nasıl mutluysanız da öyle hareket etmek zorundasınız. Yorgun insanlarsınız evet, ama bu yorgunluğun keyfini de artık çıkarma vaktinin geldiğini söylemek istiyorum. Mutlu haftalar sizlerle olsun sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar.